Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün Cuphead'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün iki tane boss, bir tane de Run and Gun yenmeyi düşünüyorum. İlk oynayacağım boss şu boss olacak. Ama onun için de önce bir dükkana gideyim. Ha, şu gizli geçidi de göstereyim. Öncelikle şu çadıra benzeyen şeyin arkasında palyaçoların arkadaşı var. Bunu da arkadaşlarına geri götürebiliyorsunuz. Buradan böyle gizli bir geçit var. Burada da benim oyundaki en sevdiğim boss açılan bir yol var. Burada bir Run and Gun var. Şurada gizli para göstereyim. Burada gizli bir para var. Paramız gördüğünüz gibi beş. Şimdi öncelikle dükkanlar, Ciro yine bağırıyor. <laughs> Öncelikle birinci dünyadaki dükkana gidelim. Oradan da Roundabout alalım. Çünkü şimdiki oynayacağımız boss'ta Roundabout çok gerekli. Ciro'cum az yavaş öter misin? Cuphead müzikleri çok iyi ya. Şimdi Roundabout'umuzu alalım. Ve artık Convert D L C silahları da gelmeye başladı. Şimdi direkt gidelim iki dünyamıza. Şu roundabout'umuzu da kuşanalım. Bu silahın ise özelliği şu. Böyle olduğu yerde direkt, neyse nasıl anlatacağımı bilemedim. Oyunda göstereyim. Atıyorsunuz, mermi geri dönüyor ve geri dönerken menzili uzuyor. Şimdi gösterince daha iyi anlarsınız. Roundabout'umuz ve Spread'imiz. Bu boss'umuz Beppo the Clown. Kendisinin müziği çok iyi, önemli. Onun sesini hafif açacağım. Bakın böyle direkt hızlı hızlı vurabiliyorsunuz. Hasar sekiz buçuk. Bakın böyle attığınızda menzili kısa olduğundan şey oluyor. Ama böyle geriye doğru atarsanız menzilini uzatmış oluyorsunuz. Havaya atarsanız aşağı geliyor. Ve tamam. Şimdiki phase'imizde ise tamam, öncelikle bunu da böyle yapın. Çünkü geri dönenler vurabilir biraz. Zıplayın spread'le.
Aa. Tamam. Bitti bu phase. Şimdiki phase'imizde nereden geliyor? Tamam, buradan. Vurun. Randabot'un süperini atın. Vurmaya devam edin. Tek aa, yan, diğer taraftan gelmiş. Aa, canım gitti. Çok kötü gitti. Canım çok kötü gitti. Tamam. Ama üçün vallahi <laughs> ya üçüncü phase zorluyor ya. Bir de uzun phase. Bunun da burnunu parryleyebiliyorsunuz ama kalp falan almıyorsunuz. Tamam, şimdi son phase. Bu phase'de spread. Patlattım. Spread çok iyi hasar çıkarttığı için bir de sabit duruyor ya boss. Birazdan knockout olacak. Bu da ağzından böyle yeşil yeşil penguenler at- öldüm. <laughs> Ağzından yeşil yeşil penguenler atıyor. Onlar da beyzbol topu fırlatıyorlar. Yukarıdan parrylenebilir ördek geliyor. Onu bir aa, parryleyemedim. Bir tane atalım. Ne olur ne olmaz. Ve bu Randabot'un süperi ise testere atıyor ve testere size geri dönüyor. Geri dönüp size dokunduğu anda yok oluyor. Ama siz onu böyle zıplayarak hareket ettirirseniz boss'a baya fazla kere yönlendirebilirsiniz. Şunu parryleyelim. Aa, parryleyemedim. Tamam, neyse ki bitti. Bakalım şimdi nereden geliyor. Attım. Patlatalım boss'u. Hop. Yes. İki canla final phase'deyiz. Öncelikle şöyle. Bu silahın sonra sekiz buçuk olmuş, çok iyi. Bam. Şu spread'de sekiz tane şey atıyor. Hepsi de kırk dört falan vuruyor diye biliyorum. Çok az hasar diyeyim diyecekseniz bossların canı çok fazla, farkındayım ama çok fazla şey sıkabildiğiniz için öl. Knockout. Bu da işte palyaçonun Luna Park temasına uygun bir şey. Gayet güzel. İlk phase'inde çarpışan arabaya biniyor. İkincisinde hani Luna Park'ta balonlar olur ya. Balon oluyor. Üçüncü phase'inde atlı karıncanın atına biniyor. Üçün, dördüncü phase'de ise Luna Park araçlarından birine dönüşüyor ama hangisine dönüşüyor hiçbir fikrim yok. Şimdi ikinci dünyanın ilk uçak boss'unu oynayalım. Ve oyundaki de ikinci.
Ha, bu da şey. Şurada havuz var. Bu Cuphead'in çizgi filminde de vardı. Bu havuz size kaç kere öldüğünüzü söylüyor. Dört kere ölmüşüm. Beppi the Clown'da bir kere öldüm. Ee, hatırlamıyorum diğerlerini. Şuradan hani biz bomba almıştık ya bundan. O bombayı da göstereyim. Pyramid Peril. Bu da lamba cine. Jimmy the Great. Zaten şu hile vardı ya böyle. Olduğunuz yerde daireler çizme. Oradaki... Aa, boş boşuna saydım. Oradaki cin de zaten bu. Tamam, ilk phase'i bitiyor. İlk phase'inde sandıktan üç farklı... Yok, üç mü? Bunda ise bomba almanız tavsiye edilir. Normalde bu boss oyunda en çok phase'i olan boss. beş phase'i var ama aslında dört. Ama beş. Çok beş diyor ama aslında dört phase'i var. Bu ve bundan sonraki phase'i birleşik aslında ama farklı phase'lermiş gibi olduğunda. Ama işte buna ne kadar çok kafayı patlatırsanız sadece kafalardan hasar yiyor. Patlatalım. Tamam, direkt bitirecek. Bunu ise taktiğimiz şu. En yukarı geçin, sadece bombalayın. En yukarıya vuramıyor. Gelen şu mumya hayaletlerini de rahatlıkla öldürebilirsiniz. Tamam, bu phase de böylece bitti. Zaten gözünden attığı Satürn'lerde bir işe yaramıyor. Ha, bunun da secret phase var. Onu da göstereyim. Burada ise bizim kuklamızı alıyor eline. Bir de kavuğunu yolluyor. Kavuk böyle şey yapıyor. Mermi atıyor. Bu da mermi. Aa, boş boşuna saydım. Mavi ve pembe mermi atıyor. Aa, öldüm. Pembe mermiler zaten bildiğiniz gibi perilenebiliyor. Şey ise üç dalga şey atıyor. Kavuk ise. üç dalga boyunca mermi. Ha, işte dediğim ikinci saldırı buydu. Üçüncü saldırı ise bıçaklı bir şey. Aa, çok boş canım gidiyor ya. Kafasının ortasında patlatalım direkt bitsin. Bunda ise biraz riskli bir şey ama çok fazla hasar vurmak istiyorsanız kafa nerede? bir, iki, üç, dört. Aa, neyse ya, yapmayacağım, canım bitiyor. Olabildiğince çok kafa patlatırsan sizin için daha iyi olabilir. Aa, öldüm. Dikkat etmedim. You really didn't stack up. Bu boss'u yeneyim. Bunun üçüncü saldırısı ise bıçak. Sandıktan bıçaklar çıkıyor.
Tamam, patlatalım. İlk phase no hit. İki turdur ilk phase'de boş boş can kaybetmem. Burada boş boş can kaybetmem benim için büyük bir sıkıntı yaratıyor. Simple modunda ise burada iki kafa oluyor mu hatırlamıyorum ama bu ama bu ninja bıçakları olmuyor. Patlatalım. Tamam. Bunun da C'sini göstereyim. Daha doğrusu X modunda. Böyle bir sürü mıknatıs atıyor. Tamam. Aa, ne çabuk bitti. Hop. Çok iyi vurdum. Tekrar atalım. Tekrar atalım. Yapacak bir şey yoktu. Aslında küçülebilirdim ama. Öl artık. Ye, ama bir canım kaldı ki bir canla. Bu phase'de ise bu büyüyor. Böyle gözün kavuktan böyle sinyalimsi bir şey atıyor. Ondan sonra bu Mısır piramitleri uyanıyor ve dalga dalga bir şeyler atıyorlar. Birazdan knockout olacak. Pek zor bir boss değil. Deyip üçüncü denemede geçmem. Tamam. Şimdi ise size bunun Secret Phase'ini göstereyim. Ben de o Secret Phase'i ilk kez oynayacağım. Secret Phase'i gizli phase yani. <coughs> Super Metal altı bölü altı A minus. Yani A eksimizi aldık. Güzel. Tamam, önce kayıt kaç dakika olmuş bir bakayım. on bir dakika olmuş. Ya ben niye? Heh, list. Abi bir de Clown B ile geçmişiz. Neyse ya, sonra onu da alırım A'yı. Tamam, şimdi ise bunun secret phase'ini göstereyim. Yani gizli phase, gizli bölümü. Bir tane seviyeyi atlıyor. Ama zorlaştırıyor mu kolaylaştırıyor mu siz karar verin. Ha, dediğim saldırıda geldi. Bir tane bıçak parry'lenebilir oluyor. Ve bıçaklar gittikten sonra da böyle dişlenip size dalıyorlar. Tamam, phase bitmiş. Bunu anladım.
Bizim phase'imiz şu, bizim kuklamızı yaptığımız yerde amacımız. O nedenle bu phase'leri atlayabiliriz. Her dünyadan bir boss'un secret phase'i var. Yani gizli phase'i. Birinci dünyadan şu havuç, patates, soğanın vardı. İkinci dünyadan da bunun var. Üçüncü dünyaya daha geçmediğim için onu size sonra söyleyeceğim. Sürpriz olsun. Bir tane atalım hızlıca bitirebilmek için. Oy çok iyi geçtim. Smoke Dash'ın da var ya. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Tamam. Bu phase'de bu hani bizim kuklamızı yapmak için bize bir dalga yolluyor ya. Bu esnada küçüleceksiniz. Aa, niye olmadı? Ben mi yapamadım? Tekrar deneyelim. Ya mücevher eş, mücevherlik eşyalarını al. Çeyiz sandığını boşaltıyor. Hızlı hızlı damage'imizi verip şu phase'e atlayalım. Hiç sevmiyorum ilk phase'i. Çok zor mu desem? Zor da değil aslında da. Cuphead'i bitirdikten sonra Plants versus. Zombies videolarına geri dönmeyi düşünüyorum. Çünkü Cuphead videoları eğlenceli. Cuphead videolarını attığım gün çok az izleniyor. Ertesi sabah bir bakıyorum video yüz doksan izlenmeyi geçmiş. Hızlıca direkt şu phase'i atlamak için suratına patlatalım. Tamam. Şimdi full küçük duralım. Evet, bakın şuradaki robot da ileride oynayacağımız bir boss. Gördünüz mü? O phase'i atladık, direkt bu phase'e geldik ama zorlaştırıyor işimizi. Kendisi vuruyor. Tamam, şimdi ise Run and Gun'ımıza geçelim. Hangi Run and Gun oynasam? Fun Hall Frozen mı? Funfair Fever mı? Yarın da bir uçak levele geçeceğiz. Bir de benim en sevdiğim boss'u geçeceğiz, ejderhayı. Size de Lobber ve şey taktiğini göstermek istiyorum. Baroness'te göstereyim. Simple'a basın. Yok ya, regular. Bu boss'u yendik ama şu Lobber ve Roundabout'un taktiği var böyle. Hızlı hızlı değiştirirseniz silahları ve vurursanız daha böyle. Ben hızlı yapamıyorum ama çok hızlı yapanlar var. Dur. Ah. Wow. İkisi de aynı anda atıyor adamlar. Aa, neyse. Exit to map. Ben yapamıyorum ya.
Şimdi bu Run and Gun'ımız için Chaser'a ihtiyacımız var ama bilin bakalım kimin Chaser'ı yok. Neyse Chaser'sın. Ha, o gizli geçiti açınca da bu donut'a benzeyen şeyle konuşunca da size bedavadan para veriyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ya e, şu ejderhanın orada bir tane palyaçomsu bir şey vardı ya, böyle top sektiriyordu. Palyaçoların hareketi var ya, böyle üç tane topu hareket sektirir falan, işte onu yapıyordu. Eğer dört tane yere inmeden dört tane perlemeyi ard arda yaparsanız, ki burada yapacağız, bir şey oluyor size bedava. Aa, bu pembe balonda yapabilirsiniz. Ama sakın bu balonlara vurayım demeyin. Eğer vurursanız çünkü balonlar patlıyor. Müzeyi bu bölüm oynamayı düşünmüyorum. Her üç dünyada müze var. Buradan paramızı alalım. Ha, şimdi bu Run and Gun'daki en sevmediğim yer. Bu arada Run and Gun'ın müziği de iyi. Cuphead'i bitirdikten sonra tüm Run and Gun'larda piran kalmayı falan deneyebilirim. Sadece tek bir silah kullanarak bitirmeyi deneyebilirim ve çok boş canım gitti. Ya iki tane canım çok boş gitti. Ne anladım ben bu işten? Tamam tamam. Tamam, patlattım. Burada bunları öldürürseniz daha iyi mi olur bilmiyorum da. Tamam. Bakın bu ördek falan atıyor. Bunu böyle patlatabilirsiniz ama eğer smoke bombunuz varsa böyle de şey yapabilirsiniz. Aa, şey göstereceğim diye öldüm ya. Onun ilk bacağında hitbox var. Yani ilk bacağına böyle el, düz bir şekilde geçemiyorsunuz ama ikinci bacağını oradan eğilerek durabiliyorsunuz da ilk bacağının duramıyorsunuz. Hayır, balonu patlattım. Bir, iki, a, iki. Neyse ya, düzgünce şey yapayım. Şu para şeyini verme. Dört elleme yaptı da sanırım levelde geçmek gerekiyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Neyse. Hadi gel. Ya. Bittiydi, oradan gelir geçerken balona çarptım, öldüm. Çok iyi. Aman ne iyi. Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Bir canlı halledebilirim. Oradaki o lobotumsu şeyler patlatalım. Ya hiçbir öyle bir şey olmadı mı? Yarım saattir sıkıyordum. Olmuş, tamam.
Bu topları hiç sevmiyorum. Tamam. Şuradan geleceği öldürelim. Böyle böyle ha ha deyip bir şey atıyor. Öldürmezsen görünmez olduktan bir müddet sonra tekrar gelebiliyor. Öldürürsen gelemiyor. Şu topun üzerine koşanlarda. Burası sonlarına yaklaştık. Of. You did look foolish today, but clown tryouts are next week. And begin. Bir dakika. Kaydımız çok uzadı muhtemelen. Evet, on dokuz dakika olmuş. Aa, balonu patlattım. Of, çok iyi. Hem patlattım ama patlayacağı sırada periledim. Tamam şimdi. Hızlıca bitirelim. Hızlıca patlatalım şunları. Bunların attığı toplarla perilemeye deneyeceğim. Üst tarafı perilenebilir. Bam. Perileyemedim. Çok güzel periledim. Yeşil top gelecek. Tam tahmin ettiğim gibi. Alta perilenebilir. Hayır. Periledim ya. Perilerseniz şey olmuyor. Ama erken perilersiniz. Tamam şimdi bu topları patlatalım. Hangisi atıyor? Tam ortadaki o patlar. Hop. Şuradan gelecek olanı öldürelim. Bam. Ya. Ha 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 ha. Eğer orada çok boş canım gitmeseydi iyiydi. Bobber'ım var değil mi? Simiti öldürdük. Daha doğrusu krakeri. Olur ya bu şekilde krakerler o zaten. Burada yazan yazı da snacks and treats, yani atıştırmalıklar ve abur cuburlar gibi bir şey, bilmiyorum. Hayır, öldü sandım. Neyse. Son bir kere daha deneyeyim, yoksa kayıt çok uzun olacak. Evet, yirmi bir dakika olmuş. Tamam. Daha ciddi oynamam lazım. Boş ver perileme iyi. Bu son deneyişim ama sonra videoyu bitireceğim. P rank almayı deneyeceğim. Daha demin ciddi oynayacağım diyordum, farkındayım. P rank'sı hiçbir şey öldürmeden geçmek. Yani başka yolu yok yoksa. Smoke bomb olduğu için çok kolay olacak.
Hop. Bunları öldürünce bir şey olmuyor. Ondan öldüreceğim. Ölmedi en azından. Neyse. Düzgünce oynayacağım. <laughs> Nasıl? Bayağıdır son bir kere dediğimin farkındayım ama bu sefer düzgünce oynayacağım ya. Artık geçmek istiyorum. Bir Run n Gun ikide boss geçmiş olayım bugün. Da bugün biraz fazla uzattık ya sanki. Neyse. Hep Cuphead videoları on beş dakika falan mı olacak? Bir kere de yirmi dakikacık oluversin değil mi? Da bunlar daha iyi günlerimiz. <laughs> İlerleyen bosslar daha zor mesela. Green Mad Stick zor bir boss ama ben alıştım ya. Ama onun da müziği çok iyi. Yarın oynayacağımız iki boss'un da müziği süper. Zaten benim oyundaki müziğini en çok sevdiğim bosslar dün oynadığımız çiçek boss'u, bugün oynadığımız palyaço, bir de yarın oynayacağımız iki boss. İyi ki aşağı inmemişim. Tamam, bu topları da patlatalım. Öldürdük. Güzel. Bir. Ha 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 ha. Tamam, artık sona geldik. Sadece bunu sıkalım. Şu simit.